Abi yeni birisini takayım mı peşine?
Çok adamın var galiba telef edilecek. Birkaç gün bekle. Sonra düzensiz takip ettir. Profesyonel.
Alıp sorgulayalım. Ne merak ediyorsan söylettiririz.
Soru sormak için bile bir bilgiye sahip olman lazım. Takip ettireceğin adam seni, dolayısıyla bizi bilmesin.
Emredersin abi.
Konuşturalım derken konuşmayalım.
Oğlan tek başına Çakır'ı ayakta tutuyor.
Başkası olsa çoktan yerine geçmişti. Sana bir şey söyleyeyim mi Necmi? Çapulcularla çalışma. Böyle adamlarla çalış.
Dünkü çocuk.
Daha iki gün önce biz de çocuktuk.
Ağam, iki evde de ateş bununla tutuşmuş.
Kim içiyor lan bu pirayı?
Bilmiyorum ağam. Ama senin profesörlerin malın yarısını böyle telef edip atmaz.
Testereyi nereden bulmuş da kafasını kesmiş?
Ormanlık arazidir ağam, bulunur.
Bulunur da herkes testereyle adam kesmez. Hele aziz mübarek günde. Hem pire içiyor, hem testereyle adam kesiyor. Hem de Allahsız. Şehmuz, Orhan'ı ara. Laz Ziya müsaitse ziyaretine gideceğimizi söyle.
Emredersiniz ağam.